Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Han kardeşlerden Adem. Arkadaşlar yeni bir yere geldik. Yeni bir vaka. Geldiğimiz yer çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Kısaca geçmek istiyorum. Yani olayı, vakayı anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bulunduğumuz ev, birazdan gireceğimiz ev arkadaşlar. Bir çocuk, genç yaşıyor burada. Musallatlı bir genç. Ve bu genç arkadaşlar ailesi tarafından, ee, ailesi değil de ailesi istenmiyor. Şöyle musallat yaşıyor, birçok sıkıntıyı yaşıyor. Ailesi bunu kurtarmak istiyor ama bir şekilde kurtaramıyor. En sonunda ailesi burayı terk ediyor. Bir türlü çocuğu da bu evden uzaklaştıramıyorlar arkadaşlar. Ve bu çocuk yıllarca bu evde tek başına yaşıyor, yaşıyor. Ve arkadaşlar bu ev, bu çocuk bazı kere dışarı çıkıyor, çığlıklar atıyor, kendi kendine konuşuyor. Bildiğimiz bir musallat olayı arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi. Ve bunun üzerine bize takipçimiz ulaştı. Ee, yardım etmemizi istedi. Ve biz ve ben buraya kendi tanıdığım bir hocamla birlikte geldim. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Ee, dedim, olayı anlattım ve yardım edeceğini söyledi. İnşallah yardım edeceğiz arkadaşlar. Biraz sessiz olmak zorundayız bu vakada çünkü etrafta evler var arkadaşlar. Şu anda başlayalım mı hocam?
Tabii başlayalım.
İnşallah yardım edeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz eve geldik.
İnşallah bu arkadaşımızı kurtaracağız.
Işık yanıyor içeride. Kamerayı da alayım şöyle. Şöyle arkadaşlar, evin içinde ışık var. Yanıyor. Hocam yavaştan başlayalım. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum hocam.
Sesler geliyor.
Işık kapandı hocam. Işık kapandı.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Adem, Adem geri dur. Adem geri dur.
Bismillah hocam, bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıkıntılı bir ev. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Tamam, biz sana yardıma geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahu la ilahe illa huvel hayyum. Adem, Adem geri kal.
Hocam sıkıntı olmasın hocam.
Adem, Adem biraz geri kal.
Elinde bıçak var hocam.
Tamam, tamam, tamam. Korkulacak bir şey yok. Bununla oynamayı sever.
Çok sıkıntılı bir kabile var burada. Çok sıkıntılı bir kabile var. Aman Adem bak. Benim için önemli olan sensin.
Hocam, hocam dikkat edelim hocam.
Ben kendime sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçağı yere at. Bıçağı yere at. Ve biz biz sana yardıma geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Bismillahirrahmanirrahim. Adem, Adem sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam, hocam, hocam yaklaşmayalım bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adem gel.
Yaklaşmayalım.
Yavaş yavaş gel. Dikkatli gel. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bir saniye bekleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak. Şerri ma halak. Min şerri gasikin izâ vekab. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bekleyelim hocam, bekleyelim yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum.
Nedir?
Ve la yuhidune bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyü semavati vel ard.
Hocam dikkat edelim hocam. Hocam dikkat edelim hocam.
Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Hocam.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ne oğlum gidin.
Tamam, biz dostuz. Biz yardıma geldik. Adem, Adem
Siz,
Hocam yaklaşmayalım hocam.
kardeşim.
Hocam yaklaşıp çok tehlikeli görünüyor hocam.
Adem kardeşim.
siz beni, siz beni kurtaramazsınız ki.
Biz, ben senin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sen sıkıntı yapma, ben senin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Hocam. Hocam ne oluyor hocam?
Ben gittim o zaman.
Sakin ol Adem, Adem. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben zaten buradaydım. O,
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim.
o, o buradaydı.
Şu an
O buradaydı.
Kardeşim sana yardım etmeye. Az bir dinle.
O, o buradaydı. Ben,
Bir dinle. Sana yardım etmeye geldik buraya. Senin neler yaşadığını çok iyi biliyoruz. Tamam mı? Senin neler yaşadığını çok iyi biliyoruz. Arkadaşların, çevrendeki herkes, ailen bize her şeyi anlattı. Ve ben buraya hocamı alıp geldim.
sıkıntı yok. Şu anda ele geçirdik onu. Şu anda iletişim kurabiliriz onunla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Biz sana yardım etmeye geldik. Sakin ol.
siz bana, siz, siz bana yardım edemezsiniz.
Biz sana, ben senin her şeyini biliyorum. Merak etme sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bir sakin olalım. Bir sakin olalım.
E, tabii.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum git bismillah. Ben, ben burada. O da burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulhuvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gasikin izâ vekab. Ve min şerri neffâsâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Burada. Aa. Burada.
Tamam, sakin.
Hocam bir şey geçti buradan hocam. Hocam bir şey geçti buradan.
Ne geçti?
Hocam bir şey geçti hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, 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 tamam. Kontrolümüzün altında. Her şey kontrolümüzün altında.
Hocam burada bir şey var hocam.
Tamam, tamam.
Burada mı?
Az bir saniye.
Kontrolümüzün altında.
Ben ne yapayım? Ne yapayım? Ben burada tamam. Tamam öyle yapacağım. Tabii. Öyle yapacağım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hı. Hı.
Kardeşim beni dinliyor musun? Beni duyuyor musun şu an?
Evet.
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 Biz sana buraya yardım etmeye geldik. Hocam sana şu an yardım etmeye çalışıyor.
Bana kimse yardım edemez.
Ben senin kim olduğunu biliyorum. Sana yardım etmeye geldik. Sakin ol.
Bana yardım edemezsin.
Ederiz. Burada şu an ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Hocam ne oluyor burada hocam? Cevap verin.
Burada çok büyük bir, şu an bir kabile, ifrit kabilesi var.
Ben oğlum.
Onu fark ettim. Ee, zaten ki bunlar bu üç dört bir kabileye benziyor.
Hocam kaç kişiler hocam? Kaç kişi?
Seni
İçeri girerken zaten nasıl girdiğimizi az çok gördüm.
siz bunu siz bunu bilemezsiniz.
Bunu onlar mı yaptı onu hocam? Elinde bıçak vardı. Dua okuyunca sakinledi.
Şu an belki de başka bir şey yaparken tam üzerine geldik ki olabilir yani öyle de düşünebiliyorum. Çünkü şu an e,
Kardeşim bak, biz sana yardım etmeye geldik her şekilde. Soracağım sorulara cevap verirsen yardım edeceğiz. Buraya senin ailen tarafından gönderildik. Sana yardım ediyoruz. Beni anlıyor musun? Anlıyorsan kafa salla bana. Kafa anlıyorsun tamam. Yüzünü niye göstermiyorsun?
Hı.
Sen hep genelde böyle misin?
Hı.
Böyle değilsin.
Hı.
Tamam.
Canım.
Böyle değilsen yüzünü aç. Yüzünü görelim.
Asmam. Asmam.
Tamam da e, kardeşim bak. Sevgili hocamla biz buradayız. Sana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Düştüğün durumu çok iyi biliyoruz. E, neler yaşadığını bize anlatırsan hocam daha iyi şekilde anlar, sana daha yardımcı olur.
Bence gidin buradan.
Ben burada gece yatıyorken kap, kapım çaldı.
Oturalım hocam istersen, gelin. Şu kar yanına otur istersen hocam.
Kapım çaldı.
Yok, ben böyle oturayım, daha iyi olur.
Benim çok önceden çok önceden beni ailem hiç sevmedi.
Tamam, tamam hocam.
Hep beni dışladılar. Ve ben onlar için elimden gelen her şeyi yaptım. Ve beni bir türlü aralarında kabul etmediler. Ve ben ailem tarafından terk edildim. Ve ben onlar için buradan gitmedim.
Peki ailen sana nasıl davranırdı?
Ailem beni hep dışlıyordu.
Ama bunun nedeni sen olmayasın.
Onun nedeni ben değildim. Sadece bana senin garip hareketlerin var.
E var. Baksana görüyoruz.
Senin garip hareketlerin var.
Var.
Sen hep beni, beni kimse anlamadı. Ama beni anladılar. <laughs> Beni onlar anladı.
Hocam.
Ailem beni anlamadı ama. <laughs>
Hareket yapma.
Beni ailem anlamadı, onlar anladı. Az önce de konuştum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz sana yardım etmeye geldik.
Edemezsiniz bana yardım.
Biz sana yardım etmeye geldik. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam, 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 hocam.
Lan iyi. Sakin ol.
Hocam,
Adem, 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 Adem.
hocam.
Adem kardeşim.
Çok pis.
Adem kardeşim. İyi misin?
İyiyim, iyiyim hocam, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Keşke. Kalk, kalk kardeşim, kalk.
İyiyim, iyiyim. Ah.
Adem, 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 Adem.
Oh, oh, hocam, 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 hocam.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hocam. Hocam.
Sakin ol.
Çok fena saldırdı hocam.
Sakin ol. Sakin ol, tamam.
Bir saniye, az bir saniye yaklaşmayalım hocam. Kardeşim bana niye saldırdın durduk yere?
Ben saldırmadım. Ben saldırmadım. Onlar saldırdı.
Şu an hareket ediyorum.
Hocam nasıl vurdu bana, gördün mü?
Onlar saldırmamı istedi.
Evet, gördüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bunlardan korktuğun zaman da onlar daha çok saldırgan olur. Bunlardan korkmayacaksın.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ve la tukasir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol, sakin ol. Biz dostuz, sakin ol. Sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol. Rahman kardeşim sen misin?
Evet.
Hocam ismini sormadan ismini nasıl bildiniz?
Tamam, biz sordular, söylediler bana.
Kim söyledi hocam?
Onlar, onlarla şu anda.
Onlar söyledi.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Rahman, Rahman, Rahman sakin ol. Bak biz dostuz, dostuz kardeşim, seni kurtarmaya geldik.
Ne söylemek istiyorsan söyle.
Sakin ol, sakin ol.
Hocam şu an ne yapıyorsan çok iyi şekilde devam ediyorsun.
Önce bir sakin ol. Sakin ol.
Çünkü epeyce sakinledi. Ellerine baksana.
Sakin ol. Biz dostuz.
Epeyce yumuşadı.
Biz buraya çok uzun bir yoldan geldik. Seni kurtarmaya geldik. Sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim. Yat, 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 yat. Uzan, uzan, uzan. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi yasir. Şimdi gözün açık. Güzel. Güzel kardeşim.
Şimdi konuşabilir miyiz hocam? Nasıl, durumu ne?
Tabii şu anda kendine geldi.
Hocam ne gördünüz anlatın bana. İsmini bildiniz hocam, ismini sormadan. Hiçbir isim.
Bana şurada kafasını tuttuğum anda içimden bir ses bana şey söyledi. Rahman'ı terk et, Rahman'ı terk et, Rahman'ı terk et deyince ben de otomatikmen tabii şey oldum. Sakin ol, sakin ol, biz Rahman biziz. Biz seni kurtaranlarız.
Burada rahatsınız değil mi ki?
Bir saniye, bir saniye hocam. Rahman derken isim olarak mı yoksa Rahmani olarak mı seslendiniz? Şu an ismini bilmiyoruz, sormadım.
Evet, ismini sormadık ama şöyle bir şey var. Bana içimden gelen bir ses diyor ki, duya, duy, duydum yani bildiğin şey diyor bana.
Yani onlar tarafından mı?
Rahman'ı terk et, Rahman'ı terk et diye söyleyince ben de ismiyle tabii hitap etmek durumunda bulundum. İsmini de öyle öğrendim.
Onlar söylediyse Rahman diye ismi.
Evet. Evet.
Tamam hocam, şu anda ne yapabiliriz?
İsmini şu, şu anda sakin kendisinde.
Yardım edelim. Neyse.
Rahman sensin değil mi kardeşim? Evet.
Tamam, evet.
Kendindesin değil mi? Kardeşim biz uzun bir yoldan geldik, sana geldik.
Evet.
Seni kurtarmaya geldik. Sakin olacaksın, tamam mı? Bir sıkıntı yok. Çok güzel. Tam istediğin gibisin şu anda. İstersen ayaklarını da alabiliriz. Şöyle kardeşim. Adem kardeşim.
Hocam benim bir şey yapmam gerekiyor mu?
Yok, sen sadece dokunma. Biraz uzak kal.
Şimdi kardeşim, ee, tamam, sana bir sorular soracağız.
Biraz uzak kal, tamam.
Şu an beni dinliyor mu hocam?
Dinliyor, dinliyor.
Gözleri açık mı?
Evet, gözleri açık şu anda.
Açık. Şimdi kardeşim senden korkmuyoruz.
Yüzüğüne mi güveniyorsun?
Yüzüne mi güveniyorsun derken?
Yüzüğünü çıkar da öyle konuşalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu'sir.
Arkadaşlar duydunuz mu? Ya tamam da hocam bunu nereden biliyor?
Yüzüğünü çıkar, öyle konuşalım.
Hocam
Sakin ol. Tamam. Hala daha çok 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 büyük bir kabile var burada.
bunu nereden biliyor hocam benim yüzüğümü?
Çok yüklü bir kabile var. Bu arkadaşımızı inşallah burada kurtaracağız. Biz kurtarmak için geldik buraya. Adem kardeşim, bunlar her şeyi biliyor.
İnşallah.
Ve şu an buradalar. Burada ol.
Hocam kaç kişiler hocam?
Bunlar kişi değil, bunlar kabile.
Kabile mi?
Bunlar kabile.
Tam da şu an şu an görebiliyor musunuz hocam?
Sakin ol. Sen, şu an ben göremiyorum
Ben,
Ben az önce az önce gördüm.
ama
Dedim size oradan bir şey geçti. Gördüm net bir şekilde hocam.
evet, ben hepsini görüyorum. Korkudan.
şu anda
Gözlere bak hocam, göze bak hocam. Dönmüş gözü hocam.
sakin ol, sakin ol. O öyle olur. Kabile şey
Şu anda siz hocam ne yaptığınızı anlatır mısınız?
Şu anda
Takipçilerimiz merak ediyor. Ve az önce böyle değildi, çok sakin şu anda.
şu anda ensesinden tutup başından ona özel bir sure okudum. Küçük bir sure okudum.
Cinlere ait.
Heh. Onu okuyunca sakinleşti. Ve şu an hala daha da şu an e, ona okumaya devam edeceğim. Her an her şey olabilir çünkü kabileleri çok yüklü bir kabile var burada ve burada olduğunu söylüyor. Kendisi de söylüyor. Ve kabilelerden bir kişi bana Rahman isminin olduğunu söyledi az önce. Bu da büyük, bu da
Bence buradan gidin.
Hocam bir bırakalım hocam onu isterseniz.
Bismillah.
Bir bakalım ne yapacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bunu bırakırsam çok kötü olur. Öyle düşünüyorum. Şu an okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam ben böyle küçük bir dolaşmak istiyorum evi hocam. Siz böyle okuyun. Arkadaşlar evi de dolaşmak istiyorum. Farklı bir şey gözünüze gelirse, farklı bir şey gözünüze gelirse arkadaşlar bana söyleyin. Hocamı şöyle işlem yapıyor.
Adem, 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 sakin ol.
Efendim.
Adem. Adem.
Hocam ne oldu hocam? Hocam ne oldu?
Kardeşim, elimi hemen kaldırdım. Kaldırdığım gibi içeri kaçtı.
Ay.
Nereye gitti o?
Hocam burada yok hocam. Şöyle bir taraf, bu tarafa doğru kaçtı.
Bismillahirrahmanirrahim. Adem burada. Sen arkada kal. Ben bu yana geçeyim.
Hocam size zarar verdi mi?
Yok, bana zarar veremez.
Bir şey yapıyor, bir şey yapıyor.
Adem kardeşim.
Hocam bir şey söyleyeyim bak, ben oradan çıktım. Odalara dolaşacağım zaman kalktı buraya doğru fırladı. Burada farklı bir şey olabilir. Farklı bir gizem olabilir hocam. Çünkü benim buraya gelmemi istemedi.
Kardeşim biz bunu buraya kurtarmaya geldik. Ben şu an içeri gireceğim.
Ben geleyim mi hocam?
Sen burada bekle.
Emin misiniz hocam?
Bekle. Sadece sakın içeriye girme.
Tamam.
Sakın içeriye girme.
Tamam hocam.
Rahman kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir Rabbi temin billah. Adem, Adem sakın içeri girme. Ben bunu
Hocam şöyle hafiften çekmek istiyorum. Tamam ben girmiyorum. Hafiften böyle kamerayla çekmek istiyorum. Görünmüyor çünkü.
Git buradan.
ben seni kurtarmaya geldim.
Kurtaramaz. Onlar bana kurtaramaz.
Ben seni kurtarmaya geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir Rabbi temin bil hayr. Allahümme zid la tenkus bi hurmetil Fatiha. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna ve salatuna ve kıyamena ve Resuluna ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa İlla biizni. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidune bi şeyin illa bima şâ.
Hocam içeriden sesler geliyor hocam. Hocam içeriden sesler geliyor hocam.
Adem sakın gelme.
Hocam gelmiyorum, içeriden sesler geliyor hocam.
Gelme. Sakin ol Adem.
Hocam.
Adem sakin ol.
Hocam zapt edemiyorsunuz hocam. Zapt edemiyorsunuz, yardım edeyim.
Adem. Adem gel.
Hocam.
Adem gel. Adem.
Hocam ne oluyor, bayıl?
Adem gel.
Hocam.
Adem şu an bayıldı.
Bismillah. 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 Hocam iyi misiniz hocam? Hocam. Hocam.
Adem.
Hocam.
Adem şu an bayıldı. Adem, Adem, Adem.
Oo, oo. Hocam. Hocam, hocam, hocam bir saniye.
Adem çok yoruldum.
Hocam ne oldu hocam?
Çok ağır şeyler oldu.
Neler oldu hocam?
Çok kötü şeyler söyledi bana. Beni mahvetti.
Hocam buradalar, buradalar dedi, farkında mısın?
Evet buradalar Adem.
Buradalar dedi.
Adem.
Hocam iyi misiniz? Oturun soluklanın hocam. Ne, ne oldu, ne oldu hocam?
Adem. Adem çok kötü şeyler gördüm. Adem çok kötü şeyler gördüm. Çok yoruldum.
Hocam anlat.
Bunu tek başıma bunu yapabileceğim. İnşallah kurtaracağız Adem.
Hocam. Durum, durum ne hocam?
Allah'ım, Allah'ım. Adem içeriden sesler geliyor. Adem ben gideceğim önden gene. Sana bir şey gelmesini istemiyorum. Tamam mı?
Hocam bir saniye. Hocam buradalar dedi hocam.
Evet buradalar. Yavaş yavaş gel. Çok yordu beni. Gel. Gel.
Hocam içeride biriyle konuşuyor.
Adem, Adem ışıklar açıldı. Aman, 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 aman.
Bismillah, Bismillah, Bismillah,
Bismillahirrahmanirrahim. Adem, Adem, Adem.
Bismillah, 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 Bismillah.
Adem, Adem. Allah, Adem.
Allahu Ekber. Hocam ışığı kapatıyorum hocam. Işıkları kapatayım mı hocam?
Kapat bunu, kapat. Kapat.
Bismillah. Hocam biri var orada hocam. Oradan biri var orada.
Nerede?
Orada, orada biri var hocam.
Adem kendini güvenceye al. Buraya gel. Gel buraya Adem.
Hocam orada yemin ederim biri var hocam. Biri var orada.
Adem şimdi buraya.
Orada biri vardı hocam. Pencereden baktı sanki.
Nerede?
Şu karşıda hocam hemen şu pencere dedim. Pencerenin önünde orada.
Adem burayı acilen terk etmemiz lazım. Adem burayı acilen terk etmemiz lazım. Bunlar çok büyük bir kabile. Bunlar insan.
Hocam iyi misin? Hocam iyi misin?
Gerçekten hiç iyi değilim. Son bir hamle daha yapmayı düşünüyorum. Ben bu arkadaşımı inşallah kurtarmaya çalışacağım. Yaptım yaptım yapamadım. Buradan acilen buradan terk etmek gitmemiz lazım.
Hocam ben de yardım etmek istiyorum.
Adem ben iman iyi bir şey değil.
Hocam bir şey olmaz hocam. Buraya bunun için geldik. Biliyorsunuz zaten bizleri.
Sakin ol. Adem bak şimdi ne yap biliyor musun?
Hocam.
Ben sana söylüyorum.
Tamam söyleyeyim.
Sakın yüzü çıkarma.
Tamam hocam.
Tamam mı? Eğer, eğer ondan isterse de çıkarma.
İsterse. Tamam.
Çünkü eğer onun istediğini yaparsak bizi bile ele geçirebilir.
Eğer yüzüğü çıkarmazsam başına gelecek.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben sana bu yorgunlukla bile gelmişim.
Tabii.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Ya.
La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yeşfe'u indehu illa Gitmeyeceksin.
Gidin buradan.
Gitmeyeceğim. Beni ne kadar yorarsan yor, gitmeyeceğim. Seni burada konuşmaya, seninle burada konuşmaya geldim.
Gidin buradan. Gidin buradan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gidin buradan.
Hocam, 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 hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Nerede?
Bakıyor hocam.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme sabir.
Hocam gördüm, gördüm, gördüm. Şuradan bize baktı hocam.
Allahümme sabir.
Şuradan bize baktı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan.
Hocam gidelim hocam.
Adem, Adem acil burayı terk etmemiz lazım.
Gidelim. Hocam gidelim hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gidelim, alalım şunları, gidelim artık.
Bismillah.
Yeter artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gidin buradan.
Adem.
Hocam buradaydı hocam ama buradaydı.
Adem. Ne vardı burada?
Burada hocam simsiyah uzun boylu bir şey bir şey bize bakardı hocam.
Ne gördün?
Bizi izlerdi hocam.
Adem.
Bizi izlerdi hocam.
Acil buradan çıkmamız lazım.
Hocam.
Hiç tehlikedeyiz.
Bir şey diyeyim mi?
Lütfen çıkalım. Ben iyi değilim.
Çıkamayacağım. Çok fenayım hocam şu anda. Gerçekten.
Adem önüme geç. Önüme geç Adem. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam kaydı kapatıyorum hocam.
Bismillah. Tamam. Tamam.
Kaydı kapatıyorum.
Tamam.
Bismillah.